Öncelikle sorabilirsem, Sayın Bakanım, dün resepsiyonda kısa bir değindiniz ama CHP lideri Özgür Özel'in size yönelik 7 maddelik bir soru önergesi vardı. Orada özellikle şuna dikkat çekmek istiyorum. Size bir sorusu oldu. HSK Başkanısınız aynı zamanda Adalet Bakanı olarak dedi. Savcılarla ilgili bazı hukuksuz durumları şikayet ettik. Bununla ilgili HSK'yı Adalet Bakanı niye toplantıya çağırmıyor diye bir çağrısı oldu. Buna bir yanıt verir misiniz?
Şimdi değerli arkadaşlar, tabii dün adli yıl açılış resepsiyonunda da açıklamalarda bulunduk bu konuda. Yani aynı soruyla karşı karşıya kaldık. Tabii adli yılın başındayız. Yeni adli yılın tüm yargı camiamıza, hakimlerimize, savcılarımıza, avukatlarımıza ve bütün yargı personelimize, kalem personelinden infaz koruma memuruna varıncaya kadar hepsine başarılar diliyoruz. Adaletin tecellisi yolunda onlar fedakarca çalışıyorlar. Önlerinde önemli bir iş yükü var. Bu iş yükünü karşılayabilmek ve bir an önce adaleti hakkıyla tecelli edebilmek için gece gündüz fedakarca çalışan tüm yargı mensuplarına başarılar diliyoruz, kolaylıklar diliyoruz. Emekleri için de teşekkür ediyoruz. Yeni adli yılda da inşallah vatandaşlarımızın memnuniyeti noktasında gereken özverili çalışmayı teşkilatımız gösterecektir. Burada özellikle bahsettiğiniz Ana Muhalefet Partisi Genel Başkanı Sayın Özel'in bakanlığa hitaben yazılı soru önergesi oldu. O 7 sorudan ibaret ama hepsi birbiriyle bağlantılı sorular. Özellikle İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığınca yürütülmekte olan soruşturmalarla ilgili olarak Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı ta soruşturmanın başından bu yana soruşturmayı etkilemeye yönelik özellikle haddini aşan bazı sözlerle yargı mensuplarımızı, Cumhuriyet savcılarımızı özellikle tehdit ve karalamaya varan ifadeler ve sözler kullandığını hep beraber şu geçtiğimiz 4-5 ayda görüyoruz. Daha soruşturma başlar başlamaz ilk daha gözaltı kararı verildiği andan itibaren hemen dosyayla ilgili beyanlarda bulundu. Halbuki dosyanın içeriği, suçlamalar, iddialarla ilgili herhangi bir delillerle ilgili bilgisi olmadan direkt bir ön yargılı bir şekilde bunun bir adli soruşturma olmadığını, bunun bir siyasi soruşturma olduğunu kamuoyuna yansıtmaya çalıştı ve sonraki süreçte de yine soruşturma devam ederken, gözaltı kararları verilirken, tutuklama kararları verilirken ve sonrasında yine ifadeler alınırken ve soruşturmanın seyri içerisinde de özellikle soruşturmayı etkileyebilecek ifadeler kullandı ve bu soruşturmaları, bu adli soruşturmaları sanki bir siyasi soruşturmaymış gibi bunları Cumhurbaşkanımızla da ilişkilendirmeye çalışarak bir algı çalışması gerçekleştirmeye çalıştı. Bunlar doğru değil. Bir adli soruşturma var ortada.
İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın başlattığı bir soruşturma, bir ihbarlar neticesinde başlayan ve kamuoyuna da yansıyan Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Başkanlığı'nın alınması sürecinden itibaren kamuoyuna yansıyan o para sayma kuleleriyle beraber başlayan ve sonrasında genişleyerek devam eden, ilçe belediyelerine de yansıyan ve bir takım ihalelerde usulsüzlük iddialarıyla ilgili olarak ihbar ve şikayetler ve süreç içerisinde itirafçıların ifadeleriyle şekillenen ve devam eden bir soruşturma söz konusu. Buradan şunu söylüyoruz. Ceza Muhakemesi Kanunumuzun 160. maddesine göre Cumhuriyet savcılarımız bir suç ihbarı karşısında o suçu araştırmak, soruşturmak onların asli görevidir. Dolayısıyla şüphelinin lehine ve aleyhine tüm delilleri toplamakla görevlidir Cumhuriyet savcıları ve burada da söz konusu olan budur. İhbarlar, itiraflar, deliller karşısında Cumhuriyet savcılarının görevini yapmamasını beklemek bir kere hukuk devletiyle bağdaşmaz. Ceza Muhakemesi Kanunumuzun 160. maddesi açık ve bu kapsamda Cumhuriyet Savcıları görevlerini yapıyor. Cumhuriyet Savcılarının talepleri sulh ceza hakimlerince değerlendiriliyor. Sulh ceza hakimlerinin kararlarına karşı da itiraz yolu var. Hemen süresi içerisinde ilgililer itiraz ediyorlar ve sulh ceza hakimlerinin kararlarına karşı öncesinde o zaman 27. yasama döneminde yine yargı reformu belgeleri kapsamında bir değişiklik yapmıştık. Sulh ceza hakimlerinin kararlarına hemen bir sonraki sulh ceza hakimi karar verildi. Orada daha etkili bir denetim mekanizması olsun diye dikey itirazı getirmiştik. Sulh Ceza Mahkemesi hakimlerinin kararlarına karşı Asliye Ceza Mahkemelerine itirazlar söz konusu. Dolayısıyla savcıların talepleri, sulh ceza hakimlerinin kararları ve Asliye Ceza Mahkemesi hakimlerinin itiraz değerlendirmeleri neticesinde şekillenen bir soruşturma süreci var. Burada tek bir kişi karar vermiyor. Bir yargı mekanizması içerisinde, itiraz mekanizması içerisinde yürüyen süreçler var. Burada bu soruşturmalar devam ederken elbette ki kişilerin savunma hakkı en anayasal hakları ve kutsal bir hak. Masumiyet karinesine önem veriyoruz. O nedenle masumiyet karinesi kapsamında soruşturmayı etkileyecek, soruşturmanın içeriğini bilmeden, delilleri bilmeden bir takım yorumlar yapmak, kişileri suçlu ya da soruşturmayı etkileyecek şekilde burada suç yoktur, bu siyasi soruşturmadır demek doğru değil, hukuki olmaz. O nedenle Ana Muhalefet Partisi Genel Başkanı'nın ve Cumhuriyet Halk Partili siyasetçilerin bu konularda yorum yaparken yargıyı etkilemeye yönelik beyanlardan kaçırmaları gerekir. Hepimizin kaçınması gerekir. Yargı Hepimizin yargısı. Eğer orada o süreçlerle ilgili yorumlar, elbette ki bu kararlar eleştirilebilir. Bu eleştiriler mümkündür. Ama eleştirilirken tehdide varan, hakarete varan cümleler kullanılırsa o zaman orada o maksat farklı bir maksattır. Burada hep beraber soruşturmaların seyrini beklemek durumundayız. İddianame yazım süreçleri devam ediyor ve dolayısıyla bir taraftan soruşturmalar devam ediyor. Burada değerli arkadaşlar bakın, soruşturmalar devam ederken başka belediyelerde de suçüstü yapıldığı durumlar oldu. Yani bir Manavgat Belediyesi'nde kamuoyuna yansıyan görüntüleri hep beraber gördük. Bir taraftan Cumhuriyet Halk Partili belediyelerde soruşturmalar devam ederken başka CHP'li belediyelerde de suçüstü yapıldığı ve baklava kutularından paraların çıktığını hep beraber bu kamuoyu gördü. Ve o görüntü olmasaydı o soruşturma da yine siyasi soruşturmaymış gibi kamuoyunda bir algı yapılacaktı. Yine aynı şekilde İzmir Büyükşehir Belediyesi eski belediye başkanı ile ilgili yapılan soruşturma ile ilgili olarak hemen bir sahip çıkıldı. Ama sonrasında gördüler ki orada eski belediye başkanı ile ilgili belgeleri Cumhuriyet Savcılığına teslim eden, imzasıyla bir dosya halinde takdim eden şu andaki kendi belediye başkanları. Dolayısıyla ihbar edenler kendileri, itirafçı olanlar kendileri, deliller, tüm bunların değerlendirilmesini yapacak olan tarafsız ve bağımsız yargıdır. Siyasetçiler değil, bakanlık olarak biz değiliz. Dolayısıyla yargıyı rahat bırakmamız lazım. Burada eğer bir yolsuzluk varsa, ki kamuoyu, herkes her şeyi görüyor ve bu noktada değerlendirmesini kamuoyu yapacaktır. Süreç tamamlandığında, iddianame düzenlendiğinde herkes iddianamedeki delilleri, vakıaları, isnat edilen suçlamaları kamuoyu öğrenecek ve bu iddianamenin ortaya çıkmasıyla beraber süreç bitmiş midir? Bitmemiştir. Süreç devam ediyor. Yani iddianameyle beraber suçlu ilan edebilir miyiz? Yine edemeyiz. Yargılama başlayacak. Yargılamada o iddialar karşısında, savcılığın iddiaları karşısında kişiler kendini savunacak. Savcılık makamı iddialarını ortaya koyacak, delillerini ortaya koyacak. Tüm bu tartışmalar ışığında kovuşturma aşaması gerçekleşecek ve yargı bir karar verecek. İlk derece mahkemesi bir karar verecek. Ve bu karar istinaf sürecine tabi. İstinafta bu yeniden değerlendirilecek. Yani bizim yargı sistemimiz 3 dereceli bir sistem. 2016'dan beri yargı güvencesini artırdık ve istinafı hayata geçirdik. İstinaf sürecinden sonra yine son değerlendirmeyi Yargıtay yapacak. Yine bu yargılama süreçlerinde bir hak ihlali söz konusu Olursa, böyle bir iddia söz konusu olursa Anayasa Mahkemesi süreci, tüm bunlar Türkiye'de hak arama yolları sonuna kadar açık ve bunlar gerçekleşiyor. Tabii Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'nın bakanlığımıza yönelik sorduğu yazılı soru önergesiyle ilgili olarak yazılı cevaplarımızı biz Meclis Başkanlığı'na göndereceğiz. Orada bahsettiği hususlarla ilgili olarak özellikle şunu ifade ediyor. Türkiye'de ikili bir hukuk sistemi var diyor. Hayır arkadaşlar, bunu kabul etmek mümkün değil. Türkiye Cumhuriyeti Devleti anayasal bir devlettir. Demokratik hukuk devletidir. Anayasamızın kuralları, kanunlarımızın ortaya koyduğu kurallar işlemektedir ve bu kurallar çerçevesinde yargı da görevini yapmaktadır. Türkiye'de ikili hukuk sistemi yoktur. Tek bir hukuk sistemi vardır. O da demokratik hukuk sistemidir. Dolayısıyla Türkiye'de geçmişte hukuk sistemiyle ilgili olarak sıkıntılı süreçlerden geçti bu ülke. Evet, Türkiye'de bir vesayetçi hukuk sistemini, hukuk sistemi içerisinde vesayetçi örgütlenmeleri yaşadı bu ülke. Yani nasıl demokrasi tarihimiz maalesef bugün kabullenmediğimiz o talihsiz olaylarla, darbelerle, muhtıralarla karşılaşmışsa o muhtıralara, o darbelere destek veren bir yargı sistemiyle de karşı karşıyaydık. Ama o yargı sistemi yok artık. Artık Türkiye'de vesayetçi anlayıştan arınmış, yolsuzluktan da hesap soran, hukuksuzluktan da hesap soran, darbeciden de muhtıracıdan da hesap soran demokratik bir hukuk devletine saygı duyan, milli iradeye saygı duyan bir yargı sistemi var. O nedenle ikili hukuk sistemi vesaire bunları kabul etmiyoruz. Tabii şundan yola çıkarak söylüyor Ana Muhalefet Partisi'nin Genel Başkanı. Diyor ki bazı avukatlarla ilgili olarak soruşturma izni alınıyor, bazılarıyla ilgili alınmıyor. Şimdi değerli arkadaşlar, tabii soruşturma izni hangi hallerde verilir, hangi hallerde verilmez? Ana Muhalefet Partisi Genel Başkanı Sayın Özel tabii bir eczacı, hukukçu olsa bu ayrımı yapabilir. Ama yanındaki hukukçuların onu bu noktada aydınlatması lazım. Adalet Bakanlığı'ndan soruşturma izni istenmişse Adalet Bakanlığı soruşturma izni verilip verilmediğini takdir eder. İstenmemişse Adalet Bakanlığı gidip de şu dosyayla ilgili bizde soruşturma iznini fezlekeyi gönderin diyemez. Dediği anda zaten yargıya müdahale olur. Bazı hususlar vardır, soruşturma izni istenebilir. Avukatlık Kanunu'nun 58. maddesinde bu açıktır. Avukatın göreviyle ilgili suçlarda Adalet Bakanlığı'nın izni gerekir.
Avukatın göreviyle ilgili bir eğer husus varsa Cumhuriyet Savcılığı görev suçu nedeniyle soruşturma izni ister. Adalet Bakanlığı da izin verirse soruşturma açılır. Ki soruşturma izni istendiğinde de bazı avukatlarla ilgili soruşturma izni verilmiştir. Soruşturma izni istenmeyen, görev suçu kapsamında değerlendirilmeyen, savcılığın o suçu görev suçu kapsamında değerlendirip değerlendirilmeyeceğini takdir yetkisi tamamen yargınındır. Adalet Bakanlığı'nın böyle bir yetkisi olmaz. Görev suçu olup olmadığını gizli yürütülen bir soruşturmada avukatın o suçun içinde eğer adi olaylara, rüşvet vesaireye aracılık edip etmediğini değerlendirecek olan tamamen yargı makamlarıdır, savcılık makamıdır. Dolayısıyla bizim hangi dosyanın içerisinde Adalet Bakanlığı olarak kimin neyle suçlandığıyla ilgili olarak müdahale etmemiz, orada bununla ilgili de soruşturma izni vermeniz gerekir diye ondan fezleke istememiz mümkün değil. Yani dolayısıyla Avukatlık Kanunu'nun 58. maddesi gereğince Adalet Bakanlığı'ndan istenen soruşturma izinleri verilmektedir. Eğer soruşturma izni istenmemişse bu tamamen yargının takdirinde olan bir husustur arkadaşlar. O nedenle öyle ikili hukuk sistemi vesaire bu tür yargımızı, adalet sistemimizi, mülkün temeli olan adaleti, demokratik hukuk devletini yıpratmaya yönelik bu tür ibarelerden kaçınmak gerekir. Tavsiyemiz sabırla soruşturmaların sonucunu beklemek lazım. Kapsamlı bir soruşturma. Çünkü çok detaylı bir soruşturma. Çok sayıda şüpheli var. Bunların ifadeleri, yeni itirafçılar çıktıkça yeni ortaya çıkan delillerin değerlendirilmesi. Tüm bunlar tabii ki belli bir zaman alan hususlar. Bu zaman içerisinde sağlıklı bir şekilde soruşturmanın yürümesi hepimizin ortak temennisi olmalı arkadaşlar.
HSK'ya toplayacak mısınız peki efendim?
Şimdi arkadaşlar HSK zaten toplanıyor. Bu noktada ne zaman nasıl toplanacağına HSK kendi gündemine hakimdir. Toplandığı zaman verdiği kararlar var. Özellikle suç duyurusunda bulunan, ihbar edilen yargı mensupları ile ilgili bugüne kadar olduğu gibi yani HSK'nın gündeminde sadece bir hakim soruşturması yok. Çok sayıda soruşturma var. Ve burada özellikle yargı içerisinde 25 bin hakim ve savcımız var arkadaşlar. İlk derece istinaf ve toplam hakim sayımız, savcı sayımız. 25 bin hakim ve savcımızın uygulamaları ile ilgili olarak bunların bir kısmı yargısal faaliyet, bir kısmı yargısal faaliyetin dışında olduğu kanaati oluşursa o noktada da HSK gerekli soruşturmaları gerçekleştiriyor. Gerekli toplantıları ne zaman yapacağını da karar verip yapıp gerekli kararları veriyor. Arkadaşlar, evet.
Vardı. Rabia Naz Batan'ın ölümüne ilişkin AYM yani soruşturmanın oldukça huzursuz olduğuna hüküm verdi ve manevi tazminat ödenmesine hükmetti. Ailenin bu noktada soruşturmanın yeniden açılma gibi bir talebi var. Size de seslendiler. Yani buna dair ne söylemek istersiniz?
Şimdi arkadaşlar tabii aileye bir kez daha başsağlığı diliyoruz.
Böyle bir gelişme yaşanabilir mi?
Uzun yıllardır konuşulan ve yargının gündeminde ve kamuoyunda konuşulan bir konu. Rabia Naz'ın vefatı hepimizi o dönemde üzmüştü. Hala üzülüyoruz. Çocuklarımızın bu şekilde katledilmesi, canlarına kıyılması hepimizin yüreğini yaralıyor. O nedenle çocukların korunması önemli. Çocuklar çünkü çevresindeki tehlikelere karşı en savunmasız kişiler. Her türlü istismara, tehlikeye, şiddete karşı çocukları korumak en başta hem ailelerin, ama aileler bunu hakkıyla yerine getiremiyorsa elbette ki devletin görevi. Burada tabii bir adli soruşturma o dönemde gerçekleşti. Yargılamalar yapıldı. Yargı bir karara vardı. Karar kesinleşti. Ve aile tabii ki iddialarını sürdürdü. Mecliste de bu konuda bir araştırma komisyonu geçmişte kurulmuştu. Ve o yargı süreçleri kesinleşti, tamamlandı. Aile o süreçle ilgili hak ihlali nedeniyle Anayasa Mahkemesi'ne başvurdu. Anayasa Mahkemesi bir karar verdi, tazminata karar verdi. Buradaki soruşturmada özellikle bazı eksiklikler ve ihmaller şeklinde hak ihlali oldu ve bu anlamda manevi tazminata karar verilmesi gerektiğine karar verdi Anayasa Mahkemesi. Tabii oradaki gerekçelere bakmak lazım. Anayasa Mahkemesi'nin gerekçeleri önemli. O gerekçelerde yeniden yargılamayı gerektirecek bir husus olabilir mi? Ona bakmak gerekir. Yeniden yargılamanın tabii ki Ceza Muhakemesi Kanunumuza göre belli bir usulü var. O şartlar gerçekleştiğinde yeniden yargılama kararları verilebiliyor. Ama Anayasa Mahkemesi burada bir tazminata karar verdi. Yeniden yargılamaya karar vermedi. Ama gerekçelerine de bakmak lazım. Yargı mensuplarımız bunları inceleyecektir ve bir karara varacaktır.
Efendim son olarak İstanbul'da biliyorsunuz 18 yaş altında bir kız çocuğu silahla vurularak öldürüldü.
Evet.
O saldırganın sonrasında intihar etmişti. Siz de dün söylemiştiniz ama 18 yaş öncesinde yine 5 suç kaydının olduğu ortaya çıktı.
Boğaziçi Üniversitesi.
Bu da suça sürüklenen çocuklara ilişkin düzenlemeyi bir kez daha gündeme getirdi.
Evet.
Son durum bu çalışmada nedir? Nasıl adım atılacak?
Şimdi değerli arkadaşlar, tabii suça sürüklenen çocuklar konusu son zamanlarda kamuoyunda çokça tartışılan bir konu haline geldi. Özellikle hem suç mağduru çocukların adliyelerde örselenmeden adli süreçlerden çıkabilmesi, hem de suça sürüklenen çocukların yargılama süreçlerinde onların özellikle yaşına uygun bir yargılamanın yapılması. Burada tabii sistemimiz aslında bütün dünya ülkeleri, demokratik hukuk devletlerinde sistem hemen hemen aynı. Yani birbirine benzeyen hususlar. Bizim çocukların yargılanması Türkiye'de 12 yaş altı çocuk bir suç işlemişse Onun ceza sorumluluğu yok ama bazı tedbirler alınıyor, koruma tedbirleri. 12 ile 15 yaş arasında bir çocuk suç işlemişse orada cezası diğerlerine göre yarı oranında indirilerek veriliyor ve bazı tedbirler, tabi adli tıp raporu da alındıktan sonra bunlar yapılıyor. 15 ile 18 arasındaysa da üçte biri indiriliyor. Burada tabii akademisyenler, uygulayıcılar, hakim ve savcılarımızla yaptığımız görüşmeler var. Özellikle Minguzzi evladımızın katlinden sonra daha çok bu tartışmalar başladı. Çocuk yargılamaları ile ilgili. Burada 15-18 yaş aralığı bazı ülkelerde 16-18 şeklinde uygulanıyor. Bazı ülkelerde bazı suçlar bakımından farklı uygulamalar var. Biz de bunu tartışıyoruz. Bir alternatifli taslak çalışmalarımız var. Bunları milletvekillerimizin huzurlarına getireceğiz. Burada özellikle 15-18 yaş grubunun yaş büyüdükçe ceza miktarının düşmesi bakımından farklı bir uygulama yapılabilir mi? Buna bakmamız gerekecek ve bazı suçun işleniş şekli, kişinin suç işleme eğilimi ve o suçun kamu düzenini bozma tehlikesi ve ortaya çıkan zarar, tüm bunları göz önünde bulundurarak ve çocuğun gelişimi ve yaşı dikkate alınarak ve toplumda özellikle infial uyandıran kasten öldürme gibi, kadın cinayeti gibi ve yine cinsel istismar gibi bu tür suçlar, buna benzer ağır suçları işleyen 15-18 yaş grubundaki çocuklar bakımından yaşa göre cezada indirim noktasında bir kademelendirme ihtiyacı söz konusu. Biz alternatifli taslak çalışmalarımızı göndereceğiz. Burada özellikle çocuk eğitim evleri, çocukların hem açık cezaevlerinde hem kapalı cezaevlerinde barındırılması süreçlerindeki çalışmalarla ilgili de bir kapsamlı bir 11. yargı paketine yetişecektir muhtemelen. Çocuklarla ilgili bölüm burada da olması gerekiyor. Milletvekillerimizin takdirine inşallah arz edeceğiz. Teşekkür.